Aferin çocuklar, ellerinize sağlık. Bu da açık kayıpla çıkmış. Elinize sağlık. Neydik ya, nasılmış diye? İyi getirdiniz mi? Ha, nerede? Size değil mi? Ay ay ay, aldılar. Geri verin o zaman çocuklar. Tebrik ediyorum. Yavrum seni başarılar diliyorum. Aferin kızıma benim. Seni de kutluyorum küçük kızım benim. Akıllı yavrum. Evet. Seni de kutluyorum. Ediyorum. Evet. Şöyle bir güzel bir fotoğraf çektirelim şöyle. Hadi bakalım.
Çolakoğlu, Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi. Kompozisyon yarışması birincimiz Muratcan Aydın, Mehmet Rüştü Uzel Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Tarafından hazırlanan Bir Hilal Uğruna Mehmet Akif adlı müzikli drama gösterisini izlemeye davetimi arz ederim.
Akif'in iyi bir eğitim alabilmesi için çırpınan anne ve babası bu konuda küçük bir anlaşmazlığa düşerler. Annesi medresede okumasını ve sarıklı olmasını isterken babası onun mektepte yetişmesini arzu etmektedir.
Aleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Buyur reis, böyle otur.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seyfi emmi.
Buyur reis.
Bir çay ver buraya.
Bize de oradan iki kahve ver, biri süvari olsun.
Ben de bir kahve alayım Seyfi Bey.
Hemen geliyor üstadım.
Selamünaleyküm üstadım.
Aleykümselam. Ahmet Efendi, geçen gün kahvede sizi epey bir vakit bekledim. Neredeydiniz?
Üstadım ne kadar özür dilesem azdır fakat...
Verilen söz ya ölüm ya da ona yakın bir felaket halinde yerine getirilmeyebilir. Aksi halde bu duruma mazur gösterecek hiçbir bahane olamaz. Rica ederim şimdi gidin ve mümkünse bir müddet gözüme gözükmeyin.
Akif'teki yaşama gücü ve azim, rüştiye sıralarında yeşeren yazma hevesiyle bütünleşip ümide dönüşür.
Yeis, öyle.